Tütsü kullanarak yakındaki alanları temizleyin. Mumu söndürmesini sağlayın. Aktiviteye şahit olmasını sağlayın. Carlos. Yağmurlu bir havada. Evet. Bu arada şarteller hemen eve girince otoparkta. Ya şuradan değil de direkt otoparktan bir kapıdan girsek olmuyor muydu? O zaman bir tane el feneri, EMF, fotoğraf makinesi. Ne zaman evden dışarıya çıksam arkamdan bir şeyler söylüyor bu adam. Evin anahtarını almış olmayı ümit ediyorum. Heh. Yok ya. Bu anahtarla alakalı hep bir sorun oluyor. Şimdi dostum bu anahtarı şarteli biz açıyoruz. Anahtarı alıp kapıyı açmak zorundayız. Anahtarı almak zorundayız. Zaten kendimizi riske atıyor. Aha. Yapma be. Alt katta çıktı, gördünüz değil mi? Sen de burada kal. Aşağıda. Ve şartel yukarıda. Elemanımız aşağıda. Şimdi akıl sağlığımız gayet güzel. Termometre. Bir kamera. Sen şöyle kal bakalım. Hareket sensörü var mıydı? Hayır. Tütsü. Mum. Mumu şu şekilde alsak acaba söner mi yağmurdan? Hayır, sönmüyor. <laughs> Bu da enteresan ya. Cebimize koyalım şöyle. Hı. Şimdi sen burada kal. Öncelikle şu fenerle bir yürüyelim. Sen de burada kal. Fotoğraf makinesini de alalım yanımıza. Bu arkadaşımız aşağıda. Bebek yok. Ha, gerçi aynayı bulmuştuk zaten. Dolaplar dolu. Saklanamayacağımız kadar. Ellerinden geldikleri kadar. Açıl. Tamam, burada iki tane <clears throat> dolabımız var. Bunlara kaçarız bence ya. Kemik. Kemik yok. Burada var mı? Kemiğe dair bir iz burada. Şuradaki ne? Tamam, burada da yok. Merhaba. Kapı tersine.
Aha, buranın ışığını dışarıya yapmışlar. Dostum şurada kalsın. Burada bir şeyleri düşürmüş yere. Bakın bunlarla saklanma yerleri arkadaşlar buralar. Şöyle. Tamam, kemik burada değil. Burası ne enteresan bir yer burası ya. Hemen geliyorum. Diğer ekipmanlarımı alıp. Yani ayna eğer bizi yanıltmadıysa adamımız orada. Işıkları mı kapattı? Aynen öyle yaptı. Şunu bir alalım. Şunu alalım. Dostum sen ışıkların ne kadar uzakta olduğunun farkında mısın? Oradan keyfi basıyorsun, ben gidiyorum geri geliyorum falan. Akıl sağlığına oyunun başında oynamaya başlayan esrarengiz bir hayaletle karşı karşıyayız şu an. Tabii bu bizi yıldırır mı? Tabii ki yıldırmayacak. Bu evin çatısından su akıyor. <laughs> Evet dostum, sendeyiz. Dondurucu soğuk var. Hayalet küresi var. Bütün kanıtları da bulmaya başladık. Buna bakmaya gerek kalmadı, zaten var. Geliyorum, hemen geliyorum. Ayna var falan. Şimdi fotoğraflardan hiçbir şey yapmamışız henüz. Mumu söndürdü. Tütsü. Fotoğraf çekeceğiz. Dondurucu soğuk, hayalet küresi. Yine bu dörtlüyle karşı karşıyayız. Şimdi buna istinaden ne yapıyoruz? Projektör olabilir, telsiz olabilir, yazı olabilir, parmak izi olabilir. EMF sensörünü almıyoruz. EMF sensörünün bize şu anda faydası olmayacak artık. Telsiz, fotoğraf makinesi alınır mı? Bir sonraki turda alınabilir. Tamam. Şu an fotoğraf makinesine ihtiyacımız yok. Aşağıda var. İçinde 5 tane de pozu var zaten. İyi, en azından üst katta değilsin. Yani üst katta olmasını tercih ederdim açıkçası. Aşağıda olmasındansa. Çünkü orası daha eğlenceli oluyor. Bak açacağım. Işıkları kapatma dostum. Kamera burada. Sen buradasın. Telsiz burada. Umarım saldırmaz. Are you here? Dostum bak bir şey attı yere. Are you here? Where are you? Aha, telsizim çalışmıyor. Are you here? Evet, telsizim çalışmıyor. Ve şu anda telsiz olmadan, yani bir kanıt eksik yürüyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, bu iyi olmadı. Umarım Işıkları söndürmedi henüz. Umarım telsiz dışındaki diğer kanıtlarla buluruz bunu. Işığı söndürmüş. Evet dostum. Projektörden bir görüntü alalım. Bak telsizimiz de çalışmıyor. Bizi zor duruma sokma. Evet, şu kapıyı oynattı şimdi. Hayalet küresi burada. Buradan geçti. Şu anda burada. Projektörden görüntü verecek mi sizce? Yani şu an burada olduğu halde herhangi bir belirti yok. Hadi dostum. Yapabilirsin. Bak gidiyorum. Hiç de şu görüntüyü ben döndükten sonra verecek de hiç de gidesim de gelmiyor. Neyse, çıplak gözle görürüz. Hayalet yazı defteri alıyoruz bir tane. Elimizde bir tane de haç alalım. Elimizde bir tane boş yer var. Haçı atalım. Yazı defterini atalım. Daha sonra UV feneri ve tuz alacağım. Hayalet fotoğrafı çekmek mümkün olursa eğer çekeceğiz. Olmazsa tuzla diğer fotoğraflarımızı çekeriz. Sen şurada kalıyorsun. Sen de burada kal. Bir adet fotoğraf var burada. Şunu bir alayım, belki kendini gösterir. Buradayım dostum. Göster kendini. Yok. Ya komple ışıkları... Dostum, şu ışıklarla olan arandaki ilişki ne bilmiyorum ama dokunma artık şunlara. Hayır. Yangın çıkaracak evde. Şimdi UV feneri ve bir tuz alalım. Daha tütsü almamız gerekiyor. Alırız. Tütsü alırız. Tuz, UV feneri. Akıl sağlığımız 78'e kadar düşmüş. Çok fazla da karanlıkta kalmıyoruz ama bence Yurei çıkabilir. Şimdilik şöyle işaretleyeyim diyeceğim ama projektörde görmemiz lazım. Yurei çıkma olasılığı yüksek. Şimdi kemik nerededir biliyor musunuz? Muhtemelen üst kattadır. Biz kemiği ararken bu bize saldırır. Bak testere, şey falan hepsini düşürmüş yere. Dostum. Sakin ol şampiyon. Sen de burada kal dostum. Bir tane tütsü çakmak alalım.
Tütsü, çakmak. Yani lanetli ayna çıkmasaydı en azından şöyle bir güzel tarafı olabilirdi. Mesela tarot kartı olsaydı biraz eğlenirdik. Şimdi aynada sadece akıl sağlığı düşürebiliyoruz. Onun dışında yerini görüyoruz. Hani hangi odada olduğunu. Şimdi oyunun başında ayna geldiğinde veya Ouija tahtası geldiğinde tahtada sorarak yerini öğreniyorsunuz. Odasını söylüyor. Aynada da görüntü olarak görebiliyorsunuz. Ama ben daha çok tarot kartlarıyla, çünkü onda direkt ölme riskiniz de çok yüksek tarot kartında. Ama ben daha çok onu seviyorum. Şimdi tuzumuz var aşağıda. Bundan bir tane atalım. Bu oldukça indirdi akıl sağlığını. Şimdi tütsü görevini yapmış ol. Nasıl yani? Neden yapamadık biz tütsü görevini? Yer mi değiştirdi? Işıkları söndürmüş gene. Dostum bak o kadar malzeme taşıdım aşağıya. Bak emek verdim. Gitmiş olamazsın oradan. Ama hala aşağıdan sesi geliyor. Şu ışığı bir kere daha söndürme. Yalnız biraz önce buraya geldiğimde dondurucu soğuk da çıkmamıştı son anda. Ayrıca burada da çok fazla etkileşime girdiğinde gördük aslında. Evet hala burada. Peki neden yakındaki alanı temizleyin görevi yapılmadı? Pense falan ne varsa atmış yere. Ve dondurucu soğuk yok şu anda. Muhtemelen burada çok fazla ışık var ya. Şimdi buradaki ışıklar oda sıcaklığına da etki ediyor. Dostum şurada olma ihtimalin ne? Burada değilsin. Tam aşağıdasın. Peki biz neden o görevi yapamadık? Şöyle bir şey deneyeceğim. Sen burada kal. Alalım şunu. E sen neredesin? Çok enteresan ya. Neyse. Ya burada olduğuna eminim. <clears throat> Hadi bakalım.
Bas tuza. Dondurucu soğuk gitti yalnız. Enteresan bir şekilde. Işığı kapatacak o yüzden şimdi birazdan. Aha. Şurada bir yerde muhtemelen şu da olabilir oynattığı. Anahtar gibi tamirat anahtarı var ya bu. Onların sesi geldi. Bunlar da olabilir. Buradan değil de şu sağ taraftan geldi o ses. Şuradan geldi. Bak kesin ışığı söndürmeye gitti bu. Şunlardan gelmiş olabilir, evet. Hah. Bir saattir seni bekliyorum ya. Dostum şunlara da sana zahmet. Şuna. Bu tarafa gitti. Ya ben orayı tütsüledim. Yani orası senin yakındaki alan sayılmıyor mu yani? Dondurucu soğuğu biraz daha yok edelim. Bak gidemiyorum. Bir şeye takılıyorum burada. <laughs> Demek ki bu taraftasın ha. Tamam, teşekkür ederim. Çok naziksin. Şunu da alalım. Şöyle koyalım. Sen şurada kalıyorsun dostum. Tamam, arkadaşımız bu tarafta. Dondurucu soğuk. Bak. Oradaki şeyi oynattı. Neyse. Zaten hayaleti bulduk da. Birkaç fotoğraf çekmenin derdindeyim. Mumu söndürme dostum. Şimdi şu kanıtımızı da yazalım. Revenant ha. Güzel. Dur, sakin ol. Merdivene bastı.
Şuraya geldi. <laughs> Merdivene bastı. Tamam dostum. Sen orada kalabilirsin. Şimdi fotoğraflarımız tamam. Komple ayak izi çektik yalnız. Full ayak izi. Bir tane etkileşim var. Hayaletimiz belli. Bir tane tütsü alıp geleceğim. Şu aşağıyı bir tütsülememiz lazım artık. Yani görevi de vermedi. Bir tütsümüz çöpe gitti zaten. Evet, bir tane tütsümüz var. Dostum o görevi vermelisin bence. Kendini de göstermiyor. Akıl sağlığı da oldukça yüksek. Yanındayız. Revenant. Yani sen bu değilsin. Kendine gel dostum. Biraz daha saldırgan olman gerekiyor senin. Bir dakika ya, şu kemiği bulalım. Kemik. Kemik. Etini yemişler, kemiğini bırakmışlar. Dostum bana bir şöyle bir... Evet, böyle dursun. Bakın arkadaşlar, bunu şimdi projektör artık söndürme ışığı dostum. Dondurucu soğuk istemiyorum burada. Işığı söndürme. Şimdi projektörün olmadığını artık projektörle bir işiniz kalmadığı zaman kaçacağınız noktalarda hani şarteli kapatıyor ya mesela ağ başlatırken bazen. Böyle kaçacağınız noktalara bunları belli mesafelerle yerleştirebilirsiniz. Evi başımıza yıkacak ya. Ben mesela bunları kullanıyorum öyle. Fosforlu ışık olsun, normal ışık olsun. Büyük haritalarda kullanıyorum. Ben uzaktayken mum sönük gibi görünüyor. Işıktan kaynaklı galiba, evet. Aha, bu tarafa geçmiş. Sıcaktan mı kaçıyorsun sen? <laughs> Seni küçük fare seni. Al bakalım. Mum seni ürkütüyor mu? Çok mu sıcak oldu burası? He? Ne dersin? Neredesin? Çık dışarıya. <laughs> Sen sevmiyor musun sıcağı? Bunları falan hep almış, atmış. Dostum. <laughs> Neyse aşağıda kal bari.
Dostum bir tütsü kullanarak bir temizleyeceğiz falan. Hani sen ne taraftasın? Ya bu odada da alt katta da bir sıkıntı var galiba. Şu köşeden başladım. Şu arka köşeye kadar gittim tütsüyle, hiç görevi vermedi. Normalde tam olduğu yer olmasa da yakındaki alanı temizlemek yetiyor. Ne yazmış? Çok uzun süredir buradayım. Bana yardım et yazmış arkadaş. Tamam, sana yardıma geldim. Show yourself. Kendini göster bana. Önce sen bana yardım edeceksin, sonra ben sana yardım edeceğim. Hadi dostum. Mumu nereye koyarsak arka köşeye bir yere kaçıyor, saklanıyor. Gideceğim ama. Seni bekliyorum. Çıkacaksan çık. Aha. Bu kapıları ikisini birden açtı. Dur. Tahtaya bastı. Ya bir anda burada, bir anda şurada olabiliyor ya. Şu tarafa gitti ama arkamdan bir yerden çıkabilir şimdi yine. Önce kapıyı kapatacak, sonra av başlatacak, ışıkları söndürecek. Elimiz ayağımıza dolaşacak. Işık, bak. Mum olmaz, mumu söndürme. Hadi dostum. Yalnız <laughs> ilk buraya girdiğimizde dondurucu soğuk vardı. Şimdi dondurucu soğuk da gitti. Işıklar yanıyor ya. Hemen hemen 1, 2, 3, 4 tane ışık yanıyor burada. Burada bir tane daha olması lazım. Bunu patlatmış. 4 tane ışık yanıyor. Bir tane mum yanıyor. Haliyle soğukluk falan kalmadı burada. Dostum bir dakika resimlere bakacağım. Ortalığı karıştırma. Adamlar falan gezdiği yerlerin resimlerini çekip atmışlar buraya. Bu kim? Adam bu galiba. Adamımız. Dostum gençliğinde gayet evet eğlenceli bir adama benziyormuşsun ama artık şu an bunların hiçbir önemi yok senin için. Testereyi buradan aldı buraya attı falan. Bir şeyler yapıyor kendince. Dur bakalım saldıracak, bekliyoruz saldırmasını. Hadi dostum. Ufak bir saldırı yapabilirsin bence. Şuradan geçti şöyle. Mumdan mı kaçıyorsun? Bu kadar korkutucu değil aslında ama. Yalnız alt kattayız. Hayaletle baş başayız. Şunları oynattığını görüyoruz. Ekipmanları, kapıları açtığını, kapattığını görüyoruz. Nasıl oluyor da şu görevi yapamıyoruz anlamıyorum yani. Düşürecek bunu şimdi buradan.
Hadi dostum. Bir şuraya koşuyor, bir şuraya koşuyor yalnız. Bayağı bir hareketlenmeye başladı bu. Şu feneri de açayım da iyice huzursuz ol. Merdiven de gitti. Buraya gel, buraya gitme. Biraz saygın olsun bana ya. Ben gelmişim burada seni bekliyorum. Sen kaçıp gidiyorsun. Gel buraya. Av mı başlatacaksın? Kendini mi göstereceksin? Mumu da söndürmüyor. Gelmiş burada. Buraya bari koyayım. Hadi dostum. Sana yardım etmem için kendini bana göstermen lazım. Bunu attı yere. Yok, bu çıkmayacak ya. Çok da utangaç. Yani tütsüyü bir daha deneyeceğim ya. Verir mi vermez mi bilmiyorum ama. Ya şu ışıkları sana ben kaç defa söyleyeceğim elleme diye. Tamam, saldıracaksın, anladık. Bir saattir yanındaydık, saldırsaydın o zaman. <laughs> Şimdi şuradan bir yerden. Şu bir anda karşımıza çıkması yok mu şimdi? Kalp krizinden gidelim hemen. Bu sefer yapmış olayım artık. Şimdi... Yok abi, tütsü görevini vermiyor enteresan bir şekilde ya. Çakmak sende kalsın. Hatta bu da sende kalsın. Bana lazım değil. Bu görev takıldı galiba. Normalde orayı bile tütsülemiş olmam, hani sağ tarafta bile olsa vermesi lazım. Çünkü aşağısı tek bir oda sayılıyor. Enteresan ya. Revenant. Ve ilk kez bir hareketsiz kalan, sakin kalan bir Revenant görüyorum. Normalde saldırgan olur. Ama hiçbir görev yapamadık. Aktiviteye şahit olmak yok. Neyse, en azından hedef 1'i de yapmış olacağız. Gidelim. Evet, Revenant'ı bulduk.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Şuna bakar mısınız? Sıfır olay, sıfır av. Yani Allah'tan ki aşağıda birkaç tane ekipman vardı ki <laughs> onlarla da etkileşime girdik. Yoksa bu da sıfır olacaktı. Yani sanki evin içinde hayalet benmişim gibi olacaktı. Öyle hissedecektim yani.